Oho, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz bakalım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane minecraft karşı arkadaşlar. Bugün arkadaşlar çok güzel bir aklıma fikir var, onu yapacağım. Arkadaşlar bugün bir sürü kılıç fabrikası yapacağız. Daha doğrusu bir sürü kılıçlar oluşturacağız. Lütfen videoya geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, video beğenmeyi ve like yorum atmayı bakalım arkadaşlar. Yanımda var, hoş geldin bakalım.
Hoş bulduk babacığım, çok heyecanlıyım. Huhu.
Ben de heyecanlıyım oğlum. Ben de heyecanlıyım. Arkadaşlar burada itemlerimi hazırladım yani. Çok güzel kılıçlar yapacağız. Arkadaşlar para makinesi falan hepsi yalan arkadaşlar. Bir tane kılıcı 64 parayı yapacağız. Yani 64 elması yapacağız arkadaşlar. Zengin olacağız, göreceksiniz arkadaşlar. Kendime yeni bir villa ve yeni bir tane Lamborghini araba alacağım. Göreceksiniz yani. Her neyse başlayalım arkadaşlar. Gel oğlum beraber gidelim. Arkadaşlar çok heyecanlıyım yani. Sizler de görmüş olacaksınız. Her neyse gidelim bakalım şöyle, tamamdır, çıkalım bakalım.
Babacığım çok heyecanlıyım, hadi gidelim.
Tamam gel oğlum gidelim arkadaşlar, vallahi zengin olacağız ya, göreceksiniz planımı. Şimdi arkadaşlar malzemelerimi burada görüyorsunuz. Şimdi buraya koskocaman bir kılıç çizmem gerekiyor. Şimdi buraya kılıç çizeceğim arkadaşlar.
Babacığım yardım edeyim mi?
Gerek yok oğlum, gerek yok, kendi başıma yapabilirim. Arkadaşlar şimdi şuradan bir tane kırıyoruz arkadaşlar. Şuradan da şöyle bir dakika yanlış oldu, bir dakika arkadaşlar. Şuradan da şöyle, tamamdır. Şimdi arkadaşlar iki tane kırdık, tamam mı? Şurayı da şöyle bir dakika şöyle yapmamız gerekiyor. Hop şöyle, tamam arkadaşlar. Şuradan da şöyle nasıl yapacaktık arkadaşlar? Hemen kafamda canlandırmaya çalışıyorum. Tamamdır. Şuradan da şöyle, harika arkadaşlar. Şuradan iki tane, şuradan da iki tane. Tamamdır arkadaşlar, yapacağım şeyi göreceksiniz sizler de. Kılıç şöyle yapalım. Şuraları kıralım bakalım arkadaşlar. Buraları kırmamız gerekiyor. Kılıcın şeklini yapacağız yani. Sizler de anlamışsınızdır zaten. Tamamdır. Şimdi iki tane geldi. Şuradan da şöyle, tamam arkadaşlar. Şuradan da şöyle, harika olacak arkadaşlar. Çok heyecanlıyım valla. Tamamdır. Şuraları kıralım bakalım şöyle. Hop tamamdır. Şuradan da şöyle. Tamamdır bakalım arkadaşlar, doğru yapabildik mi? Sanırım yanlış oldu arkadaşlar. Şuradan bir tane daha kırmamız gerekiyor. Tamamdır. Şimdi doğru oldu arkadaşlar. Ama bir dakika, bir tane fazla yaptık gibi ya. Şöyle aynen. Şu anda doğru arkadaşlar. Şu anda doğru yaptık. Şimdi buraya da yapmamız gerekiyor. Şuradan arkadaşlar iki tane kırdıysak. Şuradan böyle bir tane daha. Tamamdır. Süper arkadaşlar. Şu anda doğru oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle ilerleteceğiz bunları böyle. Hadi ilerletelim bakalım. Gördüğünüz gibi kılıç şekli de aldı şu anda. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Vallahi zengin olacağız. Bu planı göreceksiniz sizler de. Arkadaşlar dükkan bundan sonra herkese kılıç satacağım arkadaşlar. Artık yeni dükkanımız böyle olacak arkadaşlar. Gelen geçene kılıç satacağız. Tamamdır, bakalım oldu mu? Galiba oldu arkadaşlar. Şu yukarıdan bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Sanırım doğru çizdik, görüyorsunuz yani doğru oldu. Vallahi arkadaşlar yapacağız şimdi, göreceksiniz. Tamamdır arkadaşlar, şimdi buraları bir kat daha kırmamız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar kılıcın tam oturması gerekiyor buraya yani. Her neyse tamamdır, şuraları kıralım bakalım bir şekilde. Hemen kıracağım arkadaşlar. Siz sıkılmayın diye ben hızlıca kıracağım, tamam mı? Hadi bakalım. Tamamdır arkadaşlar, kırmayı başardım. Şimdi etrafa bu demirleri döşemem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü daha güzel gözüksün yani. Daha güzel bir kılıç olsun arkadaşlar. Şimdi şunları şöyle hızlı şekilde koyalım bakalım. Vallahi arkadaşlar çok heyecanlıyım. Sanırım artık bu kılıç sayesinde zengin olacağız arkadaşlar.
Artık zengin olmak da istiyordum açıkçası. Sanırım bunu sayesinde olacağız arkadaşlar. Her neyse şunları koyduk mu tamamdır. Şimdi şu kenarları şöyle koyalım bakalım. Tamamdır, şuradan da şöyle hop.
Babacığım çok heyecanlıyım. Ay millete silah mı satacağız baba, nasıl olacak?
Evet oğlum, evet, bir sürü kılıç yapacağız ve insanlara bu kılıçları satacağız yani. Ve bunun karşılığında da arkadaşlar deli gibi para alacağız. Eyvah arkadaşlar demirim bitti. Eve gidip hemen demir almam lazım. Bekle oğlum, hemen geliyorum. Arkadaşlar demir alıp hemen geliyorum. Tamamdır, geldim oğlum, geldim. Arkadaşlar demirleri alıp geldim. Haydi bakalım, az kaldı, bitireceğiz arkadaşlar. Şuraları da şöyle koyalım bakalım. Harika olacak arkadaşlar. Tamamdır, şuradan da şöyle, şuradan da şöyle. Tamamdır bakalım. Harika oldu arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Oo, süper oldu. Tamam arkadaşlar. Şimdi sırada arkadaşlar yeri yapmak kaldı. Yeri ben hemen yapacağım arkadaşlar. Ben burada videoyu durduruyorum. Hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Siz sıkılmayın çünkü, tamam mı? Hadi bakalım arkadaşlar. Huhu. Tamamdır arkadaşlar, bu da oldu. Şimdi sırada bunları doldurmak kaldı. Şimdi arkadaşlar buraya ne koyacağım biliyor musunuz? Buraya bundan koyacağım arkadaşlar. Üstüne de bundan koyacağım. Bunların içine arkadaşlar güzel lav falan koyacağız. Bir sürü değişik değişik şeyler koyacağız. Ve bunlar sayesinde arkadaşlar yani kılıç tamamlanmış olacak. Öyle söyleyeyim. Tamamdır. Bu da böyle yapalım bakalım. Tamamdır. Şunun üzerine tamamdır arkadaşlar. Bir de buraya yaptık mı harika olacak. Harika. Tamamdır. Şuradan şöyle, şuradan da şöyle. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım biliyor musunuz? Ben şurayı lav koyacağım arkadaşlar. Burası çok güzel olur eğer lav koyarsak. Tamamdır. Lavlarımı aldım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi bunların içine koyacağım böyle. Oha, dolduruyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Şurada şöyle. Tamamdır. Bunlar doldu arkadaşlar. Sıradaki lavlarımızı yerleşmemiz gerekiyor. Tamamdır. Sonuna kadar doldurmamız gerekiyor. Hadi dol bakalım, dol bakalım. Aha, doldurduk arkadaşlar. Yes be. Şimdi arkadaşlar sırada bura kaldı. Buraya da normal su koymamız gerekiyor. Tamamdır. Buralara suları koyacağım arkadaşlar. Şöyle yapalım bakalım. Harika be, harika arkadaşlar. Vallahi çok mutluyum. Vallahi billahi çok mutluyum. Tamamdır. Şuradan da şöyle hop, tamamdır. Koyduk arkadaşlar. Doldu burası da. Son bir yer kaldı. Aslında buraya da su koyabiliriz arkadaşlar. Bence buraya da su koyalım. Hadi bakalım. Tamamdır. Buraya da yerleştiriyorum arkadaşlar şekilde. Hop, tamamdır arkadaşlar. Az kaldı. Bitecek bitecek. Kılıcımız olacak sonunda. Haydi bakalım. Allah, dolmadı arkadaşlar. Vallahi dolmadı. Aha, şimdi doldu. Hazır mısınız arkadaşlar? O zaman kılıcımızı yapıyoruz. Haydi bismillah.
Babacığım çok heyecanlıyım baba.
Ben de çok heyecanlıyım. Ben de. Tamam arkadaşlar, açacağız bunu şöyle. Tamamdır. Açalım bakalım arkadaşlar. Oo, süper be. Doluyor doluyor. Tamam arkadaşlar. Sırada burayı da açalım bakalım. Tamamdır. Burası da doluyor. Harika valla. Son bir yer kaldı. Lavı da doldurduk. Harika. Huhu. Arkadaşlar görüyorsunuz, akıyor sular. Hadi bakalım kılıcımız olsun inşallah. Dolsun arkadaşlar. Dolunca geliyorum. Havuzun dolması gerekiyor sonuçta. Tamamdır. Havuz dolduğuna göre arkadaşlar alabiliriz kılıcımızı. Şuna bakar mısınız? Harika oldu arkadaşlar. Süper be. Tamamdır. Kılıcımı alacağım hemen şöyle. Haydi bakalım. Tamamdır. Kılıcı aldım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tıpatıp aynısı olmadım ya. Harbiden harika oldu arkadaşlar. Ne oluyor be? Aa, bu ne böyle? Bunlar da kim arkadaşlar? Buraya gelmiş. Lan ne çabuk sıraya girdiniz siz ya. Hadise gelmiş valla.
Babacığım kılıç alacaklar galiba. Oha, çok güzel olmuş kılıç.
Harbiden çok güzel oldu oğlum ya. Bunlar da hemen sıraya girmiş. Ne istiyorsun? Buyur bakalım.
Kardeşim, elindeki kılıcı bana satar mısın? Lütfen, paran neyse vereceğim.
Tabi satabilirim tabi ya. Al bakalım, al sana kılıcı, al bakalım. <laughs> 64 elmas versen yeterli. Aha verdi abi. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Harbiden verdi arkadaşlar. Yes be. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben demiştim böyle daha zengin olacağım diye ya. Şimdi arkadaşlar bir sürü kılıç yapıp satacağım. Çok zengin olacağım. Bir tane elmas topladım bile ya. Huhu! Yes'im be. Zengin olma yolundayız arkadaşlar. Kendime Lamborghini, BMW her şeyi alacağım arkadaşlar. Bir sürü araba alacağım kendime. Tamamdır. Sıradaki gelsin bakalım. Sırada kim ne istiyor bakalım.
Merhaba, bize özel kılıç yapabilir misin? Eğer yaparsan sana 5 tane 64 elmas verebiliriz. Çabuk bize güzel bir kılıç yap. Ama en güçlü, en güzel kılıç bizim olsun istiyoruz. Hadi bakalım.
Tamam yapacağım. En güzelini size yapacağım. Göreceksiniz. Arkadaşlar Squid Game karakterleri geldi. Onlara çok güzel kılıç yapacağım. Eyvah düştüm, bir dakika arkadaşlar. Şuradan kurtulmam gerekiyor. Tamamdır arkadaşlar. Onlara çok güzel kılıç yapmam lazım. Şunları alalım bakalım bu şekilde. Gökkuşaklı bir kılıç yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz rengarenk olacak. En güzelini onu yapacağım. Eğer en güzelini onu yaparsam arkadaşlar 5 tane 64'ü elmas verecekmiş. Yaşasın arkadaşlar. Bunun sayesinde zengin olabilirim. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben bunları bu şekilde yerleştireyim. Geliyorum hemen. Huhu! Tamamdır. Hepsini yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi bunu boşaltalım bakalım. Şu üstünü açalım. Oo süper be. Şuna bakar mısınız? Harika arkadaşlar. Bu buraya boşalsın. Şunları da açalım bakalım. Bir an önce dolsun bunlar arkadaşlar. Sen de açıl bakalım. Hop tamamdır. Bunu da açtık arkadaşlar. Bunu da açtık mı? Tamamdır. Harika be. Harika. Dolsun bakalım bir şekilde. Tamamdır. Doldu arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Dur kapatalım şunları şöyle bir an önce. Tamamdır arkadaşlar. Şurayı da kapatalım. Harika be. Harika. Tamam arkadaşlar. Şimdi kılıcımızı alalım bakalım şuradan. Tamamdır. Silah aldım arkadaşlar. Buyurun yaptım silahınızı. Bak sizin istediğiniz gibi kaç vuruyor biliyor musun? 10 falan vuruyor. Çok güçlü bir kılıç bu ya. Alın bakalım. Hayırlı olsun. Paramı verir misiniz lütfen?
Gerçekten çok güzel kılıçmış. Al bakalım paranı. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Eyvah nereye gitti lan bunlar bir yanda? Arkadaşlar gerçekten verdiler 5 tane elmas. Harbi bu işe zengin oldum arkadaşlar. Ben demiştim size, ben demiştim ya. Zengin olacağım arkadaşlar. Yes be, bu kılıç fabrikası harbi çok işe yaradı ya. Onun arkada ne oluyor? Ne yapıyor bu?
Selam kardeşim. Sen Squid Game karakterlerini kılıç mı yaptın bakalım?
Evet yaptım memur bey, ne oldu ki?
Aa, suç örgütüne katılmaktan dolayı, daha doğrusu suç örgütüne kılıç yapmaktan dolayı sana ceza yazıyorum, ceza işlem. Şimdi bitirdim işini. Bir sürü para cezası yiyeceksin.
Ne? Ne para cezası ya? Amanın polis abi yapma gözünü seveyim ya, lütfen yapma ya. Daha yeni başladım ben bu dükkanı açmaya ya. Size de bir kılıç yapayım bedava ya.
Yok öyle bir şey. Cezanı yazıyorum.
Yapma gözünü seveyim memur abi, yapma ya. Daha yeni açtım, daha para kazanmadım, daha yeni kazandım ya. Vallahi yapma abiciğim, lütfen yapma ya, lütfen.
Al bakalım bunu. Al bakalım.
Tamam alıyorum alıyorum, ne cezası ya? Abi yapma gözünü seveyim ya. Ne diyor ceza? Squid Game karakterine kılıç yapmak, kılıç cezası 2700 ne? Abi ne diyorsun ya? Rıza Amir, Rıza Amir'im yapma gözünü seveyim, 2700 lira ne demek abi, lütfen ya.
Öyle bir şey yok. Yapmadan önce düşünecektin. Hadi bakalım, bunu bir hafta içinde ödemezsen kapına haciz gelir. Evini ve arabanı alırız, tamam mı? Hadi bakalım, bir hafta içine getir bu parayı.
Tamam tamam ya. Of ya. Of ya. Para kazanamadan gittim ya. Daha çok zarara girdim ya. Ne güzel kazanıyordum. Şimdi bu paralar hepsi gidecek ya. Of ya. Of, ağlayacağım şimdi. Neyse arkadaşlar. O zaman biz yavaş yavaş video sonuna gelelim yani. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım bir şey düşer arkadaşlar. Şu anda sağda ve solda video çıkıyor. Onları tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Ve bay bay. Kuku. Görüşürüz canım alem. Bay bay.